Açıkçası bütün genel özelliklere baktığımda ikisini de tercih edebilirsiniz. Tamamen size kalmış buradaki kısım. Aradaki fiyat farkına baktığımızda ise bin lira gibi bir fiyat farkı var şu an aktif olarak arasında. Normal bir bağlantı, bildirim alıp verme anlamında ikisinin de performanslarının aynı olduğunu söyleyebilirim. Mosh'tan herkese yeniden selamlar. Son dönemlerde sevilen saatlerden biri olan Huawei Watch Fit iki ile Huawei'nin yeni çıkartmış olduğu Huawei Band sekiz modelinin bugün karşılaştırmasıyla birlikteyiz. Geçen hafta size bir anket sunmuştuk. Huawei Band sekiz incelemesinin ardından bunu hangi akıllı saat veya bileklikle karşılaştırmamızı isterdiniz diye siz de Watch Fit ikiyi seçtiniz ve bugün bu videoyu çekiyoruz. İsterseniz hızlıca başlayalım. Bildiğiniz üzere iki saatte Huawei marka oldukları için Huawei Health uygulamasıyla birlikte kullanılıyorlar. Uygulamaya bu videomuzda değinmeyeceğiz ama uygulama için ayrıca detaylı bir inceleme videosu çekmiştik. Onu da buradan izleyebilirsiniz. Şimdi şöyle bilekliklerimize baktığımızda biri saat, biri bileklik aslında. Benim karşılaştırmayı çok doğru bulmadığım kategoriler bunlar. Fakat ikisi de aynı marka olduğu için içlerinde aşağı yukarı aynı yazılım, aynı uygulamaları barındırıyorlar. O yüzden bunun karşılaştırmasını şu anda yapıyoruz. Şöyle bir baktığımızda biri daha geniş, biri de daha dar bir ekrana sahip. Biri bant, biri de saat doğal olarak. Ekran büyüklükleri de tabii ki burada devreye giriyor. Watch Fit iki bir nokta yetmiş dört inçken Huawei Band sekiz bir nokta kırk yedi inçlik bir ekran büyüklüğüne sahip. Ağırlık olarak da bu arada bilekte onu hissettiriyorlar açıkçası. Watch Fit ikiye baktığımızda kırk bir gramlık bir ağırlığa sahip kordonuyla birlikte. Fakat Band sekize baktığımızda ise bu ağırlık yirmi beş grama kadar düşüyor ve bunu bilekte çok rahat hissediyorsunuz. Özellikle bileğinize böyle çok ağır şeyler taşımayı sevmiyorsanız, bileklik dahi takmayı sevmeyen biriyseniz böyle hafif saatlere, hafif bilekliklere yönelmenizde fayda var. Ekranla başlamışken ekranla devam edelim isterseniz. Watch Fit ikinin ekran çözünürlüğüne baktığımızda üç yüz otuz altıya dört yüz seksen piksellik bir derece görüyoruz. Band sekize baktığımızda ise yüz doksan dörde üç yüz altmış sekiz piksellik bir derece görüyoruz. Fakat burada asıl önemli olan şey aslında P P I değerleri demiştik. P P I kısmında ise Watch Fit iki üç yüz otuz altılık bir P P I derecesine sahipken Band sekiz iki yüz seksen iki P P I derecesine sahip. Burada da yine fark aslında ortaya çıkıyor. Fakat şöyle ekranlara baktığımızda bunu çok rahat hissedebiliyoruz da aslında. İkisi de AMOLED bir ekran kullanmasına rağmen bu aradaki P P I yani piksel yoğunlukları sebebiyle ekranlara baktığımızda Watch Fit ikide daha parlak, canlı ve göze böyle daha tok gözüken renkler görebiliyoruz. Siyahlar daha parlak gözüküyor, beyazlar daha aydınlık gözüküyor. Fakat burada öyle bir durum söz konusu değil. Fakat yine de şu ana kadar incelediğim saatler arasında öne çıkan ekranlardan biriydi Band sekizin ekranı. Watch Fit ikininki zaten öyle. Gövde malzemesi olarak ikisi de polimer kullanıyorlar. Polimer akıllı saatlerde, kaliteli akıllı saatlerde kullanılan bir malzeme aslında. Metalden sonra ikinci böyle daha kuvvetli, uzun ömürlü diyebileceğimiz bir madde polimer. Kayış Kısımlarına baktığımızda Watch Fit iki aktif modeli olduğu için silikon bir kayışla geliyor. Band sekizin ise kayışı zaten silikon. Diğer renklerinde de silikon kayışlar mevcut. Fakat bu kayışların ikisi de evrensel ve değiştirilebilir. Özellikle Huawei marka akıllı saat ve bilekliklerin kayışlarını bulamamanız çok zor bir şey. Böyle internette çok fazla kayış satan markalar, mağazalar var. Fit ikiyi Band sekizden ayıran en temel özellik aslında telefon görüşmesi yapabiliyor olmamız. Band sekize baktığımızda Bluetooth üzerinden bağlandığı için telefona bir arama geldiğinde buraya da size bir bildirim gönderiyor. Fakat Fit ikide telefona arama geldiğinde Bluetooth üzerinden hoparlörle telefon görüşmesi yapabiliyorsunuz. Telefonla çok fazla görüşme yapan biriyseniz buradan pratik bir şekilde telefon görüşmelerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Fakat Band sekiz bunu desteklemiyor. Üzerinde sadece aramayı reddetme tuşu var. Çağrıyı cevaplama tuşu da olsaydı belki o zaman en azından kulaklık telefona bağlıysa buradan cevapladığımızda kulaklık üzerinden telefon sırt çantamızda bile olsa, uzağımızda da olsa konuşabiliyor olurduk. Fakat bunu yapmamışlar nedense. Telefon görüşmesi yapabildiğimiz için tabii ki Watch Fit ikinin üzerinde bir hoparlör ve mikrofon bulunuyor. Bu mikrofonun bir artısı sesli asistan hizmetini de kullanabiliyor olmanız ama eğer Huawei marka yani E M U I bir işletim sistemi kullanan telefon kullanıyorsanız sadece sesli asistanı kullanabiliyorsunuz. Android ve iOS işletim sistemlerinde sesli asistan özelliği kullanılmıyor. Yani aslında mikrofon sizin sadece telefon görüşmesi yapabilmenizi sağlıyor. Hoparlör kısmında ise saati diyelim kaybettiniz. Uygulama üzerinden saatimi bul dediğinizde saat bir ses çıkartabiliyor ve onu bulabiliyorsunuz. İsterseniz saatin içerisinde yüklediğiniz müzikleri hoparlör vasıtasıyla dinleyebiliyorsunuz. Fakat müzik yükleme işlemi de yine sadece Android ve E M U I işletim sistemlerini destekliyor. Apple bir cihaz kullanıyorsanız saatin içerisinde maalesef müzik yükleyemezsiniz. Diyelim ki Android işletim sistemi kullanıyorsunuz, saatinize müzik yüklediniz ve kulaklıklarınızı takıp kulaklıklarınızı da saate bağlayabiliyorsunuz. Bu detaylı incelemelere aslında kanalımızdaki videodan ulaşabilirsiniz ama ben aradaki farklardan da bahsetmek istediğim için buralara biraz değinme ihtiyacı hissediyorum. Burada ise tabii ki bilekliğimizde bir bileklik olduğu için müzik vesaire yükleyemiyoruz ve bir Bluetooth kulaklık bağlayamıyoruz. Spor ve suya dayanıklılık kısımlarına baktığımızda Watch Fit iki içerisinde doksan yedi adet spor modu desteklerken Band sekiz içerisinde yüzden fazla spor modu desteklediğini söylüyor. İkisi de beş A T M'lik bir su geçirmezlik özelliğine sahip. Bu da ikisinin de elli metreye kadar su basıncına dayanıklı olduğu anlamına geliyor. Yani isterseniz bununla duşa girebilirsiniz, yüzebilirsiniz, havuza girebilirsiniz gibi su içeren bütün aktiviteleri yapabiliyorsunuz. Bluetooth kısmına baktığımda beni şaşırtan şöyle bir şey oldu. Watch Fit iki iki bin yirmi ikide, Band sekiz ise iki bin yirmi üçte çıkmasına rağmen Band sekiz beş nokta sıfır Bluetooth versiyonuna sahip, Watch Fit iki ise beş nokta iki Bluetooth versiyonuna sahip. Bu Bluetooth versiyonunun Watch Fit ikide daha yüksek olmasının sebebi telefon görüşmesi desteklediği için olabilir. Ama normal bir bağlantı, bildirim alıp verme anlamında İkisinin de performanslarının aynı olduğunu söyleyebilirim. Batarya kısımlarına baktığımızda yine burada da çok büyük bir fark ortaya çıkıyor. Watch Fit ikinin yedi günlük bir batarya performansı varken Band sekizin on dört günlük bir batarya performansı var. Bunun sebebi ekran büyüklükleri olabilir, içerisindeki uygulamaların çokluğu, fazlalığı olabilir, telefon görüşmesi yapılabiliyor olması olabilir gibi böyle farklılıklar mevcut. Fakat eğer siz çok uzun süre şarja giden bir saat veya bileklik arayışındaysanız ikisi arasından Band sekizi tercih etmeniz gerekecek. Şimdi bir de tabii ki G P S konusu var. Genellikle akıllı saat bileklik alacak olanların sorularından biri G P S olup olmadığı oluyor. İkisinde de G P S mevcut. Fakat ikisinin de G P S'inin çalışıp çalışmadığı yazılımlar var. İkisi de aynı marka olmasına rağmen G P S'leri farklı yazılımlarda bazen çalışmayabiliyor. Watch Fit ikinin G P S'i Android ve E M U I yani Huawei akıllı telefonların yazılımlarıyla çalışabilirken Band sekizin G P S'i Android ile çalışamıyor da iOS'la çalışıyor ve yine E M U I ile birlikte çalışıyor. Yani G P S'e kesinlikle ihtiyacınız varsa ve iOS kullanıyorsanız Band sekiz ve G P S'e yine kesinlikle ihtiyacınız varsa ama Android kullanıyorsanız Watch Fit iki almanız gerekiyor. Huawei markada herhangi bir problem yok zaten çünkü ikisi de Huawei'nin kendi markası olan saatler. Şimdi hazır böyle onda var bunda yok gibi kısma girmişken bir iki tane daha bilgi vermem gerekiyor burada. Mesela deklanşör özelliği. İkisinde de deklanşör özelliği mevcut. Fakat Fit ikideki deklanşör özelliği Android ve iOS cihazlarda maalesef çalışmıyor. Sadece Huawei'nin işletim sistemine sahip cihazlarda çalışıyor. Band sekizdeki deklanşör özelliği ise sadece Android cihazlarda çalışmıyor. Yani iOS kullanıyorsanız yine Band sekizi tercih edebilirsiniz. Bir de tabii ki hızlı yanıtlar, hızlı mesajlar kısmı var. Hızlı mesajlar kısmı Android ve E M U I işletim sistemlerinde çalışırken iOS işletim sistemlerinde çalışmıyor. E şimdi kafam çorba oldu, ne diyorsun, niye böyle yapmışlar ya bunlar diyebilirsiniz ama bazen bazı özellikler bazı yazılımlarla maalesef eşleşmiyor ve çalışamıyor. Mesela hızlı mesajlar çalışırken G P S çalışmıyor gibi böyle ufak tefek ayrıntılar var. Bizim bu videoyu çekme amacımız da aslında sizin size en uygun olanı tercih edebilmenizi sağlamak. Hal böyle olunca da biraz böyle detaya inmek gerekebiliyor. Ama yine de kafanızı çok karıştırmadan anlatmaya çalışıyorum. Eğer ki aklınıza takılan başka şeyler varsa da ben bu kısmı anlamadım diyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Açıkçası bütün genel özelliklere baktığımda eğer Huawei veya Oppo marka telefonlar kullanıyorsanız ikisini de tercih edebilirsiniz. Tamamen size kalmış buradaki kısım. Arada aslında sizin için sadece fark telefon görüşmesi yapıp yapamama farkı oluyor. Siz burada bunu tercih edeceksiniz. Fakat iş tabii ki iOS kullananlarla Android kullananların kafasını karıştıracak duruma geliyor. Hal böyle olunca benim önerim şöyle olabilir. Eğer iOS işletim sistemi kullanıyorsanız hızlı mesajlarla da çok işim olmaz ya, o kadar da önemli değil diyorsanız G P S'in ve diğer özelliklerin, deklanşör özelliklerinin vesaire çalıştığı Band sekizi tercih edebilirsiniz. Ama Android kullanıyorsanız benim yaptığım gibi yine G P S'in çalıştığı ve diğer hızlı mesajlar, emoji gönderebilme özelliklerinin de aktif olarak kullanılabildiği Watch Fit ikiyi tercih edebilirsiniz. Zaten Watch Fit ikideki sesli asistan Maalesef sadece Huawei marka telefonlarda çalışıyor. Onu zaten hiç kimse kullanamıyor gibi problemler var. Aradaki fiyat farkına baktığımızda ise bin lira gibi bir fiyat farkı var şu an aktif olarak arasında. Huawei Band sekiz bin dört yüz liralardan başlarken Huawei Watch Fit iki ise iki bin dört yüz liralardan başlıyor. Eğer bütçenizi çok zorlamak istemiyorsanız ve böyle bin lira bin beş yüz lira arasında bir bütçe belirlediyseniz ve Huawei marka bir akıllı bileklik ya da saate yönelmek isterseniz Band sekizi tercih edebilirsiniz. Hem bütçenizin içinde kalmış olursunuz hem de kaliteli bir akıllı bileklik satın almış olursunuz. Fakat bütçeniz bunun üstündeyse yine alabileceğiniz en güzel saatlerden birinin Watch Fit iki olduğunu düşünüyorum hala aktif olarak. Arayüzlerine baktığımda ise ikisinin herhangi bir fark gözükmüyor. Sadece içerisinde az önce bahsetmiş olduğum kullanılabilen uygulamalar ve kullanılamayan uygulamalar mevcut. Genel itibariyle karşılaştırma incelememiz bu şekildeydi. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya da kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.